Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter.
Eski akım şarkıları. Ne kadar olsun.
Yüzünü gözünü istemez hadi kalk git koca koca boş boş.
Aşktan yana yüzüm gülmedi, para görmeyince kimse beni sevmedi.
Manita mı kalsın, suç ortağı lazım. Anasının kuzuları bir yolunu alsın. O
Yar bana düşmanım ol gel, düşür beni koynuna bo.
Acımı kederimi, sinirimi öfkemi.
Kalbinin kuşu uçmuş, sen tutamamışsın.
Vallahi gidelim, yanından geçelim, sonunu bile bile.
Para varsa ortanda yağlarlar, adam olsan arkandan ağlarlar, yıkılma.
Sönmüyor ateşimiz ama alev.
Hiçbir şeyken yanımda değildiler. Zirvedeki
Ben değil, beni sen kaybettin.
Biraz dur başucumda, kan ter kalmış. Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda. Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa. Biraz dur başucumda,
güzel gözlerin için. Başından geçeni anlat, masaldır benim için. Hele bir gel uzak.